Ey akılları veren, imdada yetiş. Sen istemezsen hiç kimse istemez. Ey hak dost, bize ince sözler öğret de onlar merhamet etmeni sağlasın. Dua da sendendir, kabul etmek de senden, güven de senden, korku da senden. Yanlış söylediysek sen onu düzelt. Düzelten sensin ey söz sultanı Allah'ım. Senin işin eşyayı değiştirmek ve bağış yapmaktır. Benim işim yanılmak, unutmak ve yanlış yapmaktır. Yanılmayı ve unutmayı bilgiye dönüştür. Ben hep öfkeyim, beni sabır ve dayanıklılık yap. Ey azık, güç ve dayanıklılık veren, halkı bu dayanıksızlıktan kurtar. İki büklüm nefse, sebat gösterilecek işte ayakta durabilme gücü ver. Hayır, ümitsiz olma, kendini neşelendir. O yardıma yetişene yakar. Ey affı seven, bizi affet. Ey eski ağır hastalığın tabibi Allah'ım.